Ve bu geceki ilk konuğumuz Nuray Sayarı. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk Saba Hanım. Nasılsınız?
Nasılsınız?
<laughs> İyiyim, siz?
<laughs> İyi, sizi biz çok iyi biliyoruz tabii ki ekranlardan. E, hatta birkaç kere beraber programa da çıkmıştık Showmax'te.
Teşekkür ederim. Evet, katılmıştık. Çok doğru.
İlk defa beraberiz. İnşallah çok güzel bir yayın geçir geçireceğiz.
Evet.
Dünden beri yıkılıyoruz mesajlardan. <laughs> Herkes ismini yazıyor, burcunu yazıyor ve size danışmamızı bekliyor.
Aa, sağ olsunlar. Çok teşekkür ediyorum. Öncelikle e, sizinle bir arada olmaktan çok mutluyum. Ayrı bir frekans, ayrı bir enerji. Hakikaten öyle. Ekranda göründüğünüz gibi.
Çok teşekkür.
Hani normalde de gördüm tabii ki, karşılaştık programlarda ama çok bak sesim bile gitti. <laughs> Boğaz çakrama hemen enerji vereyim. Dolayısıyla yüksek bir enerjiniz var maşallah. Hep daim olsun inşallah.
Amin, amin inşallah.
Bugün de kalp çakranızı harekete geçirmişsiniz.
Bugün evet öyle bir pembeleşmişim.
Pembeler.
Evet, evet.
Evet, sevgiyi sunmak. Daha çok sunuyorsunuz sevgiyi.
Bugün.
Evet, bugün.
Tamam.
Bakalım nerelere gidiyor o sevgiler.
<laughs> Bakalım, <laughs> bakalım ne olacak bu gece.
Evet, güzel güzel, çok güzel.
<laughs> Şimdi sizinle konuşacağız tabii ki. Ee, izleyicilerimize söyleyelim, bize hemen isimlerini, burçlarını atsınlar ve onların arasındaki frekans mı oluyor?
Hı hı.
Ne oluyor isimlerle şey arasında?
Aa, şimdi hep adımıza göre yaşarız. Ama tabii ki adımıza göre bir kader tayin etmek durumunda değiliz.
Hı hı.
Ben profesyonel bir astrolog olarak da hep diyorum ya, doğduğunuz yeri söyleyin, doğum saatinizi söyleyin, tarihinizi söyleyin. Sizin önünüzde nasıl bir ilahi program var? Karanlıksa o karanlığı nasıl aydınlatabiliriz?
Evet, sizin diğerlerinden farkınız o değil mi ya?
İşte,
Hani biliyoruz ama e, siz bir de yol mu gösteriyorsunuz ya da onun mesela hani bir şeyler olacaksa olacak mı?
evet.
Yoksa hani onları daha hafif, ha ha daha hafif bir şekilde mi atlatıyoruz?
Kadere boyun eğmeme. Kadere boyun eğmeme. Onu kader olarak seçmeme. İşte benim yükselenim ikizler, ben asabi ve sinirliyim. Yok öyle bir şey. Asabi ve sinirli olma şansım var. Nasıl sakin olabilirim? Ne yaparsam daha huzurlu olabilirim? Ya da ayım aslanda oynamak durumunda mıyım karakter olarak? Hayır. E, iç dünyanda kanama varsa bunu gösterme. Ama ilişki ve iletişimde asla oynama. Yani nasıl kazanırsın, nasıl kaybedersin?
Hmm. Ha, bütün onlar tespit ediliyor.
Hayat tabii ki, hayat bizim en büyük armağan.
Bunlar belli oluyor.
Hayat bir armağan ve süresi de yok.
Resmen öyle.
Dolayısıyla o süresiz armağanı en değerli, en kaliteli bir şekilde yaşamak istiyorsak astrolojiyi karanlıkta kaldığımızda bir el feneri gibi kullanalım lütfen.
Hı hı.
Kader olup boynumuzu eğip onu yaşamayalım.
Ha, bu nasıl olacak değil, onu nasıl bir şekilde atlatır? Onların hepsini konuşacağız o zaman şimdi.
Tabii ki konuşacağız.
Bu arada izleyicilerimizden hemen e, söyleyelim izleyicilerimize, biz o konuyu, yani sizden gelen mesajları bekliyoruz. Çünkü gerçi dünden beri çok mesaj geliyor ama e, isimlerinizi ve burçlarınızı yazıyorsunuz. Daha sonra Nuray Sayarı da sizlere yorumlar yapıyor. Peki şimdi şu anda günümüze gelirsek, bu Satürn teraziye geçti mi?
Hı hı. Yarın, yarın geçiyor.
Yarın mı? Ne olacak?
Şimdi e, birçok bireyin korkulu rüyasıdır. İşte Satürn yıkıyor, deviriyor, para varsa kaybettiriyor, evlilik varsa boşatıyor.
Ee, Satürn iyi bir öğretmendir. Belki bir on yıl öncesine kadar ben de Satürn'den korkardım.
Hmm.
Satürn geçişlerinde ve gerilemelerinde. Ama ne zaman ki Satürn'ün gerçeğiyle yüzleştim ve enerjimi yükselttim. O zaman dedim ki ben niye öğretmenden korkayım ki? Satürn bir öğretmendir. Hani Merkür gerilerken de korkarız ya, o da bir öğretmendir aslında.
Ha, bu Satürn'ün gerilemesi ama teraziye geçmesi Merkür gibi bir şey mi? Ay.
E, Merkür'ün kısa süre, yılda üç kere geriler.
<laughs>
Gerilediği zaman ne oluruz? Geriliriz. E, hiç aklımızda olmayan bir işe karar verirsek oyalanırız, kaybederiz.
Hı hı hı.
Ya da Merkür gerilediğinde biriyle tanışırız. Aşık oluruz ama maalesef gerilerken tanır ve aşka başlarız. O aşk sonuç vermez.
Olmaz. Hı.
E ne yapmak gerekiyor o zaman? O enerjiyi yükseltmek gerekiyor. İlişkiyi uzun vadede başlatmak gerekiyor ki o zararı almayalım.
Peki o yine...
Satürn'de, pardon.
Pardon, ben pardon, siz buyurun.
Satürn'de ise e, iyi bir öğretmen olduğu için örneğin birileri sizi kandırıyorsa, oyunlar oynuyorsa yıllarca uyuyorsunuzdur ama Satürn bir geçiş yapar. Uyuduğunuz uykudan uyanırsınız. Kandırılmaktan kurtulursunuz. E, o zaman ne olur? İncilmezsiniz. O an için üzülürsünüz ama bir süre sonra da iyi ki bu Satürn geçmiş de gözüm açılmış. Yıllarca bu gaflet uykusunda mıydım acaba deriz. Ya da deriz ki Allah Allah ettiğim dualar kabul oldu. Her an kabul olur tabii ki. E, biri vardır bekliyoruzdur gelmiyordur. Gelmeyeni getirtir. Adam olmayanı adam yapar. Yola gelmeyeni yola da sokar tabii ki.
Ha, bu iyi bir şey yani. Ha.
Örneğin e, adam aldatıyordur. <laughs> Yanlışlar yapıyordur. Satürn döngüsüne girer. Bütün hileleri ortaya çıkar. Ya o kadının ayağına yapışır ya da o yuvayı basıp terk etmek zorunda kalır. Yani oyun oynuyorsanız kaybedersiniz ama gerçekçiyseniz de çok şeyler kazanırsınız. Ama tabii ki birinci ev, ikinci ev, üçüncü ev bunlar çok önemli yıldız haritasında ama tabii iş buralara girince herkesin bir astroloji eğitimi alması gerekiyor.
Ama güzel Satürn'ü. Hı hı. E tabii onlar çok önemli.
Ama ben tabii kolayca anlatmaya çalışıyorum ki e,
O zaman ya sizin anlattığınız kadarıyla bizim Satürn'ün teraziye geçmesinden korkmamamız gerekiyor.
korkmayalım.
Çünkü ne olursa hayra.
Şimdi örneğin şöyle söyleyeyim, astrolojide ikinci ev eğitim ve para evidir. Şimdi iki örneğin diyelim ki yükselen e, aslan, ikinci evde de Başak etkiliydi. Ve Satürn Başak'taydı. Birçok Başak vardır çevrenizde spiritüel alanda eğitimlere başlamıştır. Farkındalığını geliştirmeye başlamıştır.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum? Ya da enerji işleriyle uğraşmaya başlamıştır. Ya da hiç inançsız biri ise maneviyata dalmıştır. Ne yapar? Eksiği öğretir. Olmayanı getirir.
Anladım.
Ama işte yanlışsak başa bela da getirebilir. Burada doğru olmak gerekiyor ki e,
Dürüstlük kazanacak yani artık. Hani bu aydınlanma döneminde aldatanlar ortaya çıkacak, yalanlar ortaya çıkacak, riyalar, sahtekarlıklar ortaya çıkacak.
Aynen öyle. Aydınlanma dönemi zaten sahtekarlıklar,
Oh sonunda.
ferah. Aynen öyle. Birçok <laughs> terazinin partneri şanslı mıdır, artık şanssız mıdır bilemeyeceğiz. Ee, yanlış yapanların yanlışı, bizi şimdi izleyen bir sürü terazi vardır.
E tabii.
Yanlıştaysalar artık şansları bitti. Bütün riyakarlıkları ortaya çıkacak. Ama doğruluktaysa ödül almaya başlayacaklar. Kesinlikle ödül almaya başlayacaklar.
Aa. Ama kimse de kendinin yanlış olduğunu ya da hani kimse kendine yanlış demez. İşte ben bunu yapıyorum çünkü canım bunu istiyor filan.
Hı. Ama Mevlana'nın çok güzel bir sözü vardır. Ben tasavvufum da içinde olmaya çalışan bir birey olarak kabule geçmek ve aynı zamanda hiçbir kul yoktur ki yanlışa sapmasın, hiçbiri de yoktur ki saptığı yanlıştan doğruyu bulmasın.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla elbet e, herkes bir gün kötülükten çıkıyor. İşte orada da Satürn geliyor, efendim Neptün geliyor. <laughs> Ama gökyüzünde bir şeyler değişiyor. Fakat kimse bunun farkında değil. Ya da daha sonra da aa bak demek ki ben Neptün'den kandırılmışım. Ya da ben bunca yıl yanlış yapmışım. Şimdi artık doğru bir insan olmaya başlamışım. Halbuki Satürn geçmeseydi sen daha çok kandırıkçılıklar yapacaktın.
Çok yanlışlar dolu. Onu hazmetmek de önemli bir şey ama.
E, tabii ki kabule geçmek. Ben hep söylüyorum ya, kabule geçin, özgür bırakın, hür bırakın.
Kabule geçmek, aynen, aynen. Siz peki bütün bu astrolojinin dışında enerjilerle de çok ilgilisiniz değil mi?
Tabii ki.
Hani o enerjimi yükselttim diyorsunuz filan hani.
Ben, tabii tabii.
O enerjilerin peki bizim hayatımıza etkisi nasıl oluyor? Nasıl bizi hayatımızı etkiliyor? Nasıl enerjimizi yükseltebiliriz? Neler yapmalıyız? Ne... Çünkü birçok enerji de çıktı ortaya ki...
Çıktı tabii. Enerji hızlandı tamamen.
Hı hı.
Hani milenyum milenyum dedik ya, aslında buydu işte.
Evet, evet. Bunlar mıydı onlar? <laughs>
Evrenin bize ödülleriydi, gerçeklerle yüz yüze, yüzleşmekti. Şimdi e, ben Reiki ile başladım. Yine astrologtum tabii ki.
Ben de. <laughs> E.
Öyle mi? <laughs> Çok güzel. Daha sonra Quantum Touch, Rashiba, Akmos, e, I Ching, birçok enerji alanına yöneldim. E, tabii ki bunların hep bana Satürn'e uğramalarıyla gelen ödüllerdi. Hep Satürn'e borçluyum ben bunları. Eğitimimi geliştirdim, öğrenimimi geliştirdim. E, bu sene de Jüpiter örneğin beni İngilizce'de tetikledi. E, dedim ki neden ben yabancı dilimi geliştirmiyorum? Şimdi onun eğitimine başladım. Örnek veriyorum. E, neden onca yıllar oturdum da şimdi kalktım e, dilimi geliştirmeye çalışıyorum?
Aa.
Bu da Jüpiter'in etkisiydi bana. Dolayısıyla enerji bizim hayatımızda çok önemli. Siz bir enerjisiniz. E, kameranın başındaki arkadaşlar da birer enerji, yönetmenimiz de enerji. Hepimiz bir ışık topuyuz. Ama bazen e, Tanrı bizi evren görevlendiriyor. Örneğin diyelim ki sizin canınızı yakıyorum ben. Üzüyorum. Tabii iptal ediyorum, öyle bir şey olamaz. Aslında ben Tanrı tarafından, evren tarafından görevlendiriliyorum. İşte Saba'nın canını yak, yıprat ki Saba uyuduğu uykudan uyansın.
Ve daha sonra canı yandığında ya e, maneviyata yönelsin.
Seni dövsün. <laughs> Seni dövsün.
Ama şimdi başımıza bir olumsuzluk geldiği zaman, başımıza bir olumsuzluk geldiği zaman Tanrım diye dua ederiz. Ya da spiritüel alana dalarız.
Tabii, tabii. Tabii.
Sonuçta hepsi bir maneviyat. Dolayısıyla orada da enerjiyle yüzleşiriz. Dolayısıyla ve enerjiyle uğraşmak, ilgi alanımızda olması, hep güzel enerjiye sahip olmak.
Hı hı.
Şimdi bana hep derler ki yakın dostlarım ya da birçok izleyici, ya Nuray Hanım siz hep enerjisi yüksek bir insansınız. Ee, siz de tanıyorsunuz beni. En problemli olay anlatıldığında bile şey derim. Kendine gel, kendini bul. Lütfen kendini kaybetme.
Hı hı.
Asla o olumsuz olayın frekansına girme. Neden girme? Biri sizi üzüyorsa didişmek yerine ne öğretiyor bana acaba? Neyin mesajını veriyor? Neyim fazla? Egom mu var acaba kurtulmam gereken? Ya da kendime ait verdiğim değersizliklerim mi var? Kendime değer vermemi çoğaltmam. Dolayısıyla işte enerji alanında da doğru enerjiyi kullandığımızda hiç kimsenin bizi üzmesine izin vermiyoruz. Kendimize değer verdiğimiz zaman hayatımıza benzeyeni çekiyoruz. Ve bir süre sonra size benzemeyen arkadaşlar, size benzemeyen insanlar sizin hayatınızdan çıkıp gidiyorlar. Ya da kendilerini düzeltip doğru enerjiyle geri geliyorlar.
Ha, geri geliyorlar. Ha.
Aynen öyle. Ee, yani